Ay gelin hanım.
Ay ne uyuması ya?
Gel.
Ne uyuması ya? Uyuyabildim mi ben anne? Uyuyabiliyor muyum sanıyorsun?
Ay, ay canım benim işte.
Heyecandan uyuyamıyorum.
Ay doğru.
Abla ya vallahi hala evlenebileceğine inanmıyorum.
Hadi. Ha.
Vallahi ben de bu imzayı atana kadar inanmayacağım.
Ay. Yok yok bu sefer gerçekten evleneceksin çünkü geçen sefer böyle olmamıştı. Geçen sefer böyle yüzünü asıyordun sen.
Ay öyle de yalnız ben bir fena oldum bak şimdi.
Aa, abla bari sen yapma Allah aşkına. Bak ay.
Yapma. Yapma.
Ay ağlıyor.
Bak abla. Yok yok.
Ağlamak mı ağlamak yok.
Yok.
Hep böyle yapıyorsunuz bir şey çıkıyor.
Evet. Ah.
Bırakın da evlensin ablam ya.
Ay. Ay, eskiden ne yapardık hatırlıyor musunuz? Morallik ve ağlamak yok. Hey!
Sevgi
Hadi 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 hadi.
Allah kulağıma.
Şşt, oyalanmayın. Yoksa evlenemeyeceksin kızım, bir an evvel hazırlan. Hadi çocuklar.
Vallahi ben geç kalmaya falan hiç niyetli değilim yani. Artık bayılmakmış. Yok efendim biraz düşüneyim evet derken falan bunların hiçbiri olmayacak. Hiçbiri. Siz de beni hazırlıyorsunuz. Hadi. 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 Hadi.
Tamam tamam tamam. Hot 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 hot. Hey!
Faydasız nasihatler ne söylesem boşuna, şu divane gönlüm rüyada. Sanki başka dünyadan ışınlandı dünyama, o uzaydan ben Alaturka. Yüreğime sorsalar hapis kalmış burada, kaçacak ilk çıkan fırsatta. Beni kurtar Allah'ım daha çok tutulmadan, gözlerim ışıklarında. Yandım bir yare, bulsak bir çare. Ah onu istiyor gönül deli divane. Ah onu istiyor gönül deli divane. Yandım bir yare, bulsak bir çare. Ah onu istiyor gönül deli divane. Ah onu istiyor gönül deli divane. Yandım bir yare, bulsak bir çare. Ah onu istiyor gönül deli divane. Ah onu İstiyor gönül deli divane. Bak taş koyuyor herkes yoluma, kaldım bir çare.
Oh be! Çaldırmadan, kaybetmeden bugünlere geldik. Ay Allah'ım ne mutlu bana. Her istediğim şeyi yapıyorum ya şu düğünde. Bunu da sensiz hallettim ben. Çok şükür. Artık ağlamam da yok, gülüşlerim de yarım değil. Ha, aşk sevgi diyecek olursan onlara da çocuklarımda gördüklerim sayesinde inanıyorum işte. Onlar inandırıyorlar sevginin, aşkın var olduğuna beni. Daha ne olsun. Eskiden var ya, sana sürüm sürüm sürün Yıldırım, kendi yalnızlığında öl derdim. Şimdi ben sana çok yaşa diyorum. Aman çok yaşa, uzun yaşa. Çünkü sen istesen de istemesen de bana üç tane pırıl pırıl kız verdin. <laughs> Ötesi yok.
Yakışıklı, hazırsan gelebilir miyiz?
Tabii babacığım, gelsenize.
Ne kadar yakışıklı olmuşsun. Yani gerçi hep yakışıklısın da. Ay bizim oğlumuz.
Oğlum, bak doğduğun günden bugüne kadar hep göğsümüzü kabarttın. Hep bizi gururlandırdın. Yani senin gibi bir oğula sahip olduğumuz için çok şanslıyız ve hep şükrediyoruz. Bugünden itibaren yeni bir hayata başlayacaksın. Dileriz ki bütün bu yeni hayatında güzellikler, başarılar senin olsun. Unutma bak, hep yanındayız ve seni çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum babam.
Canım. Mutlu ol. Çok mutlu ol yavrum. O kadar hak ediyorsun ki.
Hep beraber inşallah sultanım.
Apollo, bu ne yakışıklılık.
Sen de çok şıksın dayıcım yine.
Ee, hazırsak çıkalım mı?
E hadi çıkalım.
Hadi bakalım. Allah, gel anne.
Sana. Ta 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 ta.
Ay bu ne? Anne sana inanmıyorum.
Beğendin mi?
Beğenmek ne kelime, bayıldım.
Gerçekten mi? Kız riyakarlık yapmıyorsun değil mi?
Yapmıyorum.
Ağlama ne olur. Ne olur ağlama. Çok fenayım ben. Bak bu lale demek. <laughs> Hadi sen.
Ben takayım o zaman.
Yavaş tut, yavaş tut. Ay dur şunu da ben takayım. Ay ki. Ha, bir dakika.
Ay vallahi benim kardeşime her şey yakışır ve feda olsun vallahi.
Abla bu da eniştem için. Düğünde takacak.
Anne çok güzel. Ne gerek vardı bu kadar masrafın arasında?
Benim çocuklarıma canım feda be. Az bile bunlar. Daha fazlasını yaparım. Da kızım sakın evleneyim evleneyim deme şimdi biraz. <laughs> Çok borcumuz var.
Anne.
Canım bir tane.
Ay sinirlerim bozuldu.
Ay yok yok yok. Yok yok hiç çok iyiyiz. Mükemmeliz. Oh. Mükemmeliz.
Eh, bacanak sonunda gelin almaya geldik vallahi.
Evet geldik hakikaten bacanak, sağ ol.
Lafım olur be bacanak. Hani bizim Samet valideye yakalanmasın da ben her türlü şoförlük yaparım yani.
Ayağına sağlık, ayağına. Eyvallah.
Ay.
Aa!
Ay Onur. Hadi.
Ay geldiler hadi. Hadi hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ay. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
Çok güzelsin.
Biz yokuz merak etmeyin. Rahat olun.
Kusura bakmayın efendim, heyecandan. Sizi de bekliyoruz hemen. En kısa zamanda. Gel Lale.
Hadi bakalım. <laughs> Tira ra ra ra. Hadi kızlarla. La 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 la. Şapır şapır elleme arabaya, leke yapması değil mi? <laughs>
Yok anneciğim. Yani ben öyle kapatırken şey yaptım. El o yüzden oldu yani. Hani dünün her zamanki gibi çok güzelsin vallahi. Biz gidiyoruz şimdi. Siz de arkamızdan gelirsiniz. Anneciğim hep biz gidiyoruz.
Tamam, duydum, duydum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.